Gerçek hayattan pratik ipuçları. Öğrenin, altın değerinde bilgiler. Arkadaşım dedi, anahtarlığa pipet sok, sonra anahtarı tak. Tırnaklarınızı korur. Yaşlılar için iğne iplik geçirme yöntemi. Küçük bir kağıt parçası alın, ipliği içine katlayın, iplik ucunu kağıdın sivri ucuyla hizalayın, kağıdın köşesini iğne deliğinden geçirin, tırnaklarınızla sıkıştırın ve çekin, kolayca kayar. Bilezik takmak için toka kullanın. Böylece tek başınıza takabilirsiniz. Eşinizden yardım istemeye son. Yam soymadan önce içine çubuk sokun. Kaşıntılı ellere elveda. Bağırsağı akan suya tutun, kaydırarak temizleyin. Tertemiz çıkar. Bir ucu şişeye takın, su dökün, ters döner. Bu yöntem diğer tarafı temizlemeyi kolaylaştırır. Fazla tuz mu döktünüz? Tencereye soyulmuş patates atıp kaynatın. Fazla tuzu emer. Boş çay kutularını atmayın. Alta delik aç, çivi sok, işte sonuç. Kül filtresi için kapağa delikler aç. Dört yanda boşluk bırak, moksa rulolarını yerleştir. Çakmakla tam olarak yak. Kapakla ört, bedava yakı kavanozu hazır. Evde sağlık bakımı için ideal. Kağıt bardağa delikler aç, içine koy, çay ekle, sıcak su dök. Bardağı kaldır, çayın hazır. Bunu en son öğrenen ben miyim? Meğer bu etiketler elle açılabiliyormuş. Oku iki çıkıntıdan geçir, geri çevir, kolayca açılır. Siz de dişinizle ısırıyor muydunuz? Süt dökerken genelde kenardan akar. Bu çok sinir bozucu. Bardak kenarına kaşık koy, sıvı düzgünce dökülür. Poşette iki şişe taşımak genelde dökülür. Poşeti sekiz yapıp koy, artık dökülmez. Ojeli tırnaklarla kutu açmakta zorlanıyor musunuz? Başka bir şişenin tabanını kullanın. Tırnağı açılı şekilde itin, kolayca açılır. Pirinç pişiriciden çıkan su çok faydalıdır. Cildiniz kuruysa, özellikle kışın, bu suyu dudaklarınıza sürün. Mucizeler yaratır. İki kase yapışmışsa zorla ayırmayın. Kırılıp elinizi kesebilir. Bir süre suya koyun, sonra suyun içinde nazikçe ayırın. Şemsiyeyi bavul sapına bağlayın, kolay alın ve kaybetmeyin. Tek kullanımlık diş ipleri meyve soyabilirmiş, yeni öğrendim. Bıçaktan hafif ve elinizi kesmez. Soyma işlemi hiç bu kadar kolay olmamıştı. Pratik değil mi? Çamaşır makinesi hortumu kısa mı? Her yerde su mu var? Şişeye delik açın, hortumu geçirip gidere yerleştirin. Artık su dökülmesi yok. Bunu kafeterya teyzesinden öğrenin. Poşetin ortasından tutup önde ve arkada düğüm atın. Ters çevrilse bile dökülmez. Artık kokteylleri ziyan etmeyin. İşte saklama yöntemi. Yarı dolu bira şişesine dökün, kağıt havluyla kapatıp aşağı kaydırarak mühürleyin. Baş aşağı olsa bile sızmaz. Saç kurutma makinesine maske takıp kesilmiş şişe sabitleyin. Açın, pencere kenarlarındaki tozu kolayca temizler.